Ben sana söylüyorum, ben anlamıyorsunuz yani. Ben şurada her söylediğim gerçekleşiyor mu ona baksan.
Ve rekor bir teklif efendim, İbrahim Tatlıses'e 13 milyon lira teklif edilmiş. 13 bölüm İbo şovu yapması için. Şimdi rakam çok büyük gelebilir. Bölüm başı 1 milyon lira. Ama her şey dahil demiş kanal yönetimi. Her şey dahil, anahtar teslim bize İbo Show yap demişler. Yani dekor sana ait, müzisyenler sana ait, işte bütün giderleri sana ait olmak üzere kanaldan hiçbir şey istemeyeceksin. Ve 1 milyon liraya bölüm başı bunu bize 13 tane hazırla, 13 milyon da verelim diye teklif etmişler. Ancak İbrahim Tatlıses ne yanıt vermiş? Demiş ki henüz daha albüm çıkmadı. Henüz daha bunun için zaman var demiş ve reddetmiş ne yazık ki.
Albüm çıkmasın ya. Ya İbrahim Bey ya. Ya yapmayın ya böyle bir şey. Gerçekten yapmayın. Bence reddetmeyin yani. Ya İbo Show dönmeli yani. İbo Show, İbrahim Tatlıses'in albümü çıkıp çıkmaması çok önemli şey değil ki İbo Show'un olması için.
Ve bu teklif geldiğinde tabii ki, hani ben gazetede yazmamışlar ama hangi kanalın teklif ettiğini de biliyorum. Bu teklif geldiğinde İbrahim Tatlıses tabii ki duygulanıp gözyaşlarını tutamamış ve demiş ki yani yine bana bu teklifler geliyor. Yine işte televizyon programı yapmam için bu kadar paralar teklif ediliyor diye.
Tabii ki.
Tabii insan
Aa, tabii ki siz İbrahim Tatlıses'siniz. Yani siz bir kaza geçirdiniz diye bu ne götürebilir? Ben konuşmuyorum İbrahim Tatlıses'le. Şu andan itibaren küstüm. Her gün onunla sabah onunla başlıyorum biliyorsun programa. Her sabah yazışırız. Eğer bunu yok her sabah birazdan bundan dolayı konuşmayacağım onunla.
bugün yazmadı. Ha, bundan dolayı küstüm diyorsun.
Çünkü söz verdi. Tamam dedi yani. Tamam dedi. Bana ben çünkü yani illa çok mükemmelliyetçi bir adam. Bak onun da çok zorlukları var.
Evet.
Yani illa her şey istediği gibi. Bazen istediği gibi de olmasa da olur. Çünkü her türlü kabul gören bir adam. Ya özledik yani, böyle bir saçma sapan bir şey var mı yani?
Şimdi geçen programların bir tanesinde demiştik ya, playback bile söyleyebilir.
Nasıl?
O da hani İbrahim Tatlıses'in playback söyledi nerede görülmüş diye.
Evet. Ha, şimdi diyoruz ki playback söylese de olur diyoruz.
Böyle bir şey olur mu diye.
Hadi nerede görülmüştü İbrahim Tatlıses'in playback? Yani onu da kabul etmiyor. Yani hiçbir şeyi kabul etmiyor.
Doğru, görülmüş bir şey değil ama en azından bir şeydi.
Ama niye Orhan Gencebay'ın da hayat boyu canlı yayın, canlı söylediği görülmemiş ama Orhan Gencebay başımızın üzerine taç bir şekilde yaşıyor.
Evet.
Yani sonuçta o şarkıları o mu söylüyor, o söylüyor. Yani bu kadar önemli değil bizim için bu. Önemli olan İbrahim Tatlıses'i görmek istiyoruz ya şunu. Oturduğu yerden yani.
Aynen bir hatırlayalım bakalım, hatırlayalım, izleyelim.
Kebap salonu, lokantası falan.
Bak.
Oraya götürüyor, diyor ki işte selam aleyküm, aleyküm selam. Dostlarım vardı Hüseyin abi, Hüseyin Peyda Bey. Aktörümüzdür Urfalı, ben Urfalı abi. Tanıştırıyor. İşte diyor ki ne yersiniz? Diyor ki misafirlerim et yerler. O da bağırıyor, Hüseyin! Ahçı da Hüseyin'miş. Demiş ki Babi amcaya o etten yap. O etten. Demiş ki sizin bu lokantanızda o et, bu et mi var? Demiş ki yani senin için özel. Ben özel olan yerde oturmam. Herkes aynı et varsa ben de varım.
O etten. Merhaba, nasılsın?
Ellerinden öperiz efendim. Siz nasılsınız?
Bu fukara şarkısını özellikle okudu ki milletten girmi mi çarpasam diye.
Hayır yok, kış ayları geldi ya, ondan dolayıdır.
<chuckles> İlla bunlar kapışırız.
Hangi kış ayları? Kış ayları geçti, yaz geliyor yaz.
Olur mu abi, daha Mart var ya.
E tabi abi, Bodrum'da buluşmak üzere şey ettiriyoruz ya.
Şimdi anayı boş ver, rahmetli babaydan da bahsetme. Gel beni dinlersen, bu halk senden şarkı bekliyor. Ve ekranı başında olanlar gel bir şarkı söyle, ondan sonra bak.
Aynen. Yine bekliyoruz.
Yok valla anamı da bekliyorlar.
Ya tamam. O seni anayın ellerinden öperim.
Ya yok.
Gel sen gel.
La dur bir dakika, bir dakika. Abi herkes anamı soruyor. Babamı kimse sormuyor. Tamam mı? Yani ileri geri konuşmuş mu oluyor? İleriye geriye. Ben şimdi hangisi ileri o lafları seçeceğim. Hangisi geri o lafları Bülent Efendi'ye soracağım. Şimdi
Biraz sonra bakın, biraz sonra neler olacak.
Böyle de şeyler yapardı.
Yemin ediyorum neler olacak
Birisi onun hakkında konuştuğu
Aynen.
göreceksiniz.
zaman onu inadına çağırırdı.
Tabii.
Hiçbir şey yokmuş gibi programı programda rezil ederdi.
Ben de onu gırgır anlayabilirim ama
<chuckles>
Evet, işte bu programı yapması için yeniden 13 milyon lira teklif etmişti İbrahim Tatlıses'e.
anlayamayabilirim.
Daha zaman var diyerek reddetmiş İbrahim Tatlıses ama bence de ekranlara mutlaka mutlaka müziğe ve ekranlara dönmesi gerekiyor diye düşünenlerdenim ben de.